Arkadaşlar hoş geldiniz. Video geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Bir önceki videoya tamı tamına 74 like gelmiş arkadaşlar. Bu videoda benim kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Destekleriniz için gerçekten teşekkür ediyorum arkadaşlar. İki tane yorum koyuyorum şu anda ekranlarda. Gördüğünüz gibi Tersten MC ile Cengoff yorumları. Sizler de fikirlerinizi, yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar, fikirleriniz varsa. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta Survival'ın 29. bölümüyle karşınızdayım. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, 29 bölüm oldu. Gerçekten güzel bir şekilde ilerliyoruz. Geçen bölüm bir adet köprümüzü yapmıştık biliyorsunuz burada arkadaşlar. Hatta ben bir havai fişek alayım da uçarak göstereyim şu alanı ya. Bu arada sandık odamızın neredeyse tamamı bitti. Yani bir eşya çerçeveleri kaldı. Onu da bu bölüm yolda gördüğümüz inekleri haşat ederken keserek yapacağız arkadaşlar yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi odunlar burada, işte bu tarz bloklar burada. Özel taş, farklı taşlar burada. Taş, kırık taş, taş, taş tuğla burada. Buralar ben bunlara niye koymamışım? Aa, bunları daha yapmamışız. Burada toprak, kum, çakıl. Bunlar işte çok boş eşyalar. Burada bir totem var. Burada da havai fişeklerimiz var. Burada yemek sandıkları var. Şurada sistem sandığı var arkadaşlar. Burada bu tarafta maden sandığı. Şimdi bu bölüm arkadaşlar bir adet Ominous şişe farm, kehanet şişesi farmı yapacağız arkadaşlar. Kehanet şişesi lazım biliyorsunuz. Bizim arkadaşlar raid farmımız var. Fakat şu anda kehanet şişesi sıfır olduğu için bizde ve baskıncı da gelmiyor. Kasamıyoruz. O yüzden gideceğiz, farm yapacağız arkadaşlar. Canlı yayında iki tane yağmacı kulesi bulmuştuk. Onların SS'lerini biz almıştık yayındayken, geçen haftaki yayında. O yayından SS'leri aldığımız için, bulduğumuz için yayında oralara farm yapacağız arkadaşlar. Bir tane farm yapacağız. Şimdi malzemeleri birlikte hazırlayacağız. Şu anda malzemeler ekranda arkadaşlar. Bu malzemeleri hazırlayacağız. Malzemeleri gördünüz. Ben şimdi malzemenin hepsini hazırlayacağım. Çünkü çoğu kolay malzeme. Düz taş falan pişiririz otomatik fırın sistemimizde. Öyle arkadaşlar. Ben malzemeleri hazırlarken siz de umarım videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten sevinirim arkadaşlar. Hadi hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün malzemeleri hazırladım. Fazla fazla koydum zaten bilerek uzak diye. Git gel uğraşmayalım, fazla koydum. İskelemiz eksik. Onun da tek sebebi arkadaşlar örümcek ipimizin olmaması. Örümcek ipimiz nasıl yok anlamadım. Onun dışında başka hiçbir eksiğimiz yok. Zaten bambu eksiğimiz de yok. Bambu farmımız var şurada. Dandik ama olsun, çalışıyor yani. Baksanıza, ooo, birikmiş baya. Bu şeker kamışını da kıracağız, az kaldı. Neyse ben yine yanıma birazcık bambu alayım. Örümcek görürsek avlarız orada. Yani bir stek bambu, bir stek yakın bambu aldım. Tamam. Tam bir stek almışım. Oha, olaya bak. Bir tek iskele az oldu. Onu da yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Azalmış iskelelerimiz. Şimdi malzemeleri hazırladık. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu arada bu köyü daha tam bitirmedim. Bu köyü bu videodan sonra şuraya bir tane ev yapıp bitireceğim, açacağım arkadaşlar. Az kaldı, az. Ama köylerimizi yerleştirdik gördüğünüz gibi. Çalış, bunlar takılıyor buralarda. İki tane rahibimiz var burada. Kedi falan da var bu köyde. Bunları da çift evcilleştiririz. Neyse hadi gidelim arkadaşlar. Screenshotlardan koordinatların yerine baktım. Nether'a geçeceğiz öncelikle. Nether'dan o portala gideceğiz. Oradan da Yağmacı Kulesi'ne gideceğiz. Arkadaşlar Nether'a girdim. 422, 37, 744'e gitmemiz lazım. Şimdi 422 için bu taraf artı oluyor. Bu diğer tarafın da bu tarafı artı oluyor. Yani şu tarafa doğru gideceğiz. Bayağı bir uçacağız arkadaşlar. Şu tarafa doğru gidersek bizim şeye çıkacağız. Şurada özel yolumuz vardı bizim. Nerede o? Heh, burada, tamamdır. Arkadaşlar sonunda uçabileceğim bir alana çıktım. Yani bayağıdır kazıyorum. Aa, kanat takılı değilmiş. Taktım, tamam. Kanadı takmamışım arkadaşlar. Çıkarmışım. Şimdi tekrardan zırhı giyeceğim. Bu arada ben bunu elime alayım yoksa öleceğiz. Bu tarafa doğru uçacağız şimdi arkadaşlar. Kanadı bu sefer taktım, emin olayım. Böyle gidersek bulacağız. Yayında buralarda uçmuştuk zaten. Arkadaşlar bayağı geldik. Bu saatten sonra kazacağım.
Şuradan. Şu anda tam portalın üstündeyim. Kaçıncı yükseklik? 37. 108'deyiz. 37'ye kadar düşmemiz lazım. Allah, tam portalın şeyine düştük. Güzel. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, mekanımıza geldik. Gördüğünüz gibi. Buraya şimdi farm yapacağız. Ondan öncelikle hemen meşaleleri alıyoruz ki yaratıklar doğmasın. Bir de abi buradayken etrafta örümcek avlayacağım çok hızlı. Aha bak mesela iki tane örümcek. Hop gelin bakalım. Çıktı ip. Tamam. 3 tane ip çıktı arkadaşlar. Yanıma ok almamışım ya. Yayın ne diye getiriyorum o zaman ben. Neyse, şunların 3 tane örümcek var burada. Bunları kessek bayağı bir çıkar. Hepsini kestim arkadaşlar. 8 tane ip çıktı. Bir tane ok çıkması iyi oldu bu arada. Yani ok kullanırız en azından. Hemen bir yatacağım. Arkadaşlar video bölüm çok kısa bir duyuru yapacağım. Üyeler özel kısmında şu anda modlarım, texture pack'lerim, linki, nasıl kurulacağını adlı özel bir video var. Sizler de üye olup görebilirsiniz arkadaşlar. Hadi devam edelim. Tamamdır arkadaşlar, hemen uyudum. Şu blokları bir boşaltayım envanterimden. Şimdi 8 tane ipimiz var. Tabii ki odunumuz yok ama sıkıntı yok. Odunu hemen hallederiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle meşaleleri koyacağız bu üste. Bu arada burada odun bırakmışım. Tecrübe iksirlerini de bırakmışız la, alalım. Buraya lootladık da XP şey çıkmadı. Şimdi şuradan bir tane crafting table yapalım ve bambumuzu alalım. Ne kadar iskele yapabiliyorsak yap. Tamamdır, iskeleyi de hallettik, bitti. Şimdi bunu da kır. Meşaleleri aldık elimize. Şimdi öncelikle arkadaşlar nerelere koyuyoruz biliyor musunuz? Şu toprağı alalım mesela. Bu her odunun aralarına meşale koyacağız. Şuraya da koyalım. Sonra alt kata iniyoruz. Buraya torç koyuyoruz. Bir de buraya torç koyuyoruz. Alt katta böyle oluyor. Bir alt kata iniyoruz arkadaşlar. Burada da her kütüğün üstüne koyuyoruz. Sonra bir de çatıya çıkacağız. Çıkabilirsem. Çatıya da çıktım. Çatıya çıkıp every side, yani her side'a, her köşeye koyuyoruz. Şimdi aşağı ineceğim arkadaşlar. Bu bütün hepsini kıracağız bunların. Alleyleri buluruz abi. Alley çok var biliyorsunuz. Şimdi bunların hepsini kıracağız. Buraları full temizleyeceğiz yani. Bu alanı full temizleyeceğim de bunlar gelip duracak mı ya? Şu yayımı envanterimi alacağım. Tamamdır. Bütün yağmacıları öldürdüm diyebilecekten bunlar bir daha geldi. Ne oluyor? Saldırı altındayız. Tamamdır. Şimdi buraları full açıyorum arkadaşlar. Bu alanı full kıracağız. Alleyler sizi de sonraki başka <laughs> alley bulduğumuz yerden alırız. Bu arada arkadaşlar bize nether blokları lazım olabilir. Çünkü burası farm yapmalık çok uygun değil. Çünkü etrafı deniz. Biraz farm geniş olacak çünkü. Arkadaşlar yanlışlıkla yayımı verdim. Vermiyor geri. Yayımı geri ver. Ya yayımı aldı ya. Abi yanlışlıkla yay nasıl verebilirim ben ona? Bir de götürüyor ya yayımı. Çaldı yayımı. Biz bunları öldüremiyor <laughs> muyuz? Yayımı aldı gitti adam. Reis yayımı verir misin ya bana geri lütfen? Abi yanlışlıkla yayımı nasıl verebilirim ya? Neyse. Başka bir şey verirsek verir mi? Al bunu, al bunu. Alo. Yok abi. Aldı yayımı gitti ya. Bunu da almıyor. Vermiyor hiçbir şeyde. Çaldı yayımızı. Bir de yanımda dolaşıyor bilerek. Eşya taşıyor. Tamam da. Yani yayımı geri ver kardeşim benim. Bunlar da ne kadar çok alley hapsetmiş arkadaşlar ya. Baksanıza. 4 tane alley kafesi var. Tamamdır arkadaşlar. Bölgeye sonunda temizledik. Biraz uzun sürdü. Bayağı şey bir bölge yani. Hiç farm yapmaya da uygun değil. Ya yayım yok ki sıkayım sana kanka. Vallahi yayım yok, sıkamıyorum. Adam yayımı çaldı ya. Lütfen yayımı ver lütfen. Tamamdır arkadaşlar. Farm yapmaya geçeceğiz. Ondan sonra geçmeden önce şurayı da bir kırayım sizlerle birlikte. Sonra ben farmı yapmaya başlayacağım. Tamamdır arkadaşlar. 3 boyutunda kırdım her yeri gördüğünüz gibi. 3 geniş, yani 3 uzunluk, 3 uzunluk olan her yeri kırıyoruz. Sonracıma buraları ben tabii ki doldurmak zorundayım. Çünkü farmımız güzel bir yerde değil yani kulemiz. O yüzden buraları böyle boşlukları dolduracağız. Kötü duruyor ve zaten doldurmak zorundayız.
Saydım o nether taşlarını. Pişman oldum. Özür dilerim. Bu arada arkadaşlar yayı aldım. Muhtemelen bana sövmüşsünüzdür videoyu izleyenler. Kusura bakmayın, bilmiyordum. Sağ tıklayınca bloğu eşyayı veriyormuş yaratık yani. Yaratığın da günahını aldık. Çaldı falan dedik. Neyse yani <laughs> hallettik arkadaşlar en azından. Tamam, bu kadar blok yeter. Bayağı bir kastık. Bu arada arkadaşlar bir tane bayraklı geldi. Onu kestim. 2 level bir kötü kehanet şişesi çıktı. Şimdi olayı anlatayım. Her yerden 22 22 22 22 4 bölgeden de 22 blok gittim. Ve alanı düzleştirmek için ve bizim kulemiz çok kötü bir yerde olduğu için arkadaşlar maalesef gördüğünüz gibi suların içinde falan oluyor. Yani yapacak bir şey yok. Böyle kapatmak zorundayız. Biz kulemiz çünkü çok kötü bir yerde. Neyse, sıkıntı yok. Sen ne yapıyorsun ya? Şimdi az kaldı ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bu tarafı da kapattıktan sonra bu taraf da bitti. Tamam. Şimdi burayı da kapattıktan sonra bitiyor arkadaşlar bu bölgeyi. Muhtemelen burası mobların, yani mobların dediğim bu yağmacıların doğması için belirlenen alan arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi şuradan da uzatacağım ama burası en sıkıntı yer. Çünkü burası direkt okyanusun içinde. Ya bir de bu yağmacılar gelip duruyor arkadaşlar ya. Hala doğuyorlar. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi buradan ortasını dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi. Diğer 3 bölgenin etrafını doldurdum. Bir burası kaldı. Burası da bayağı en kötü yermiş. İnşallah blok yeter. Yetmeyecek muhtemelen. Bir daha kasacağız. Çünkü baksanıza burayı doldurmak için bayağı bir blok lazım arkadaşlar. Sudan niye doldurmuyorsak daha iyi sudan doldurmak. Şimdi bunlar arkadaşlar suda da olsa sıkıntı olur. Bir de suda doğuyor mu ben bilmiyorum tam. Hani suda da olsa yavaş olur farm. Verimli olmaz. O yüzden de böyle etrafını doldurmak zorundayız. Son 1.5 stack bloğumuz kaldı. Yetmez muhtemelen ama hayırlısı. Etrafta toprak yok ki de kasalım. Her yer kum arkadaşlar. Burası çöl biyomu. Çöl biyomu bulmamız da bir yönden iyi oldu. Kum lazım olduğumuz an geleceğiz abi yağmacı iksiri, kehanet iksiri farmımıza bir geleceğiz. Al sana kum yeri yani. Buraları full kas. Arkadaşlar ben bir daha Nether'a geçiyorum. Çok az bir blok lazım. Bir stack falan yeter muhtemelen. Onları yaptıktan sonra geliyorum. Şimdi arkadaşlar alanı ayarladım. Bu arada ben bu farm yaparken yani iki tane şişe kastık. Güzel oldu. Bu işaretlediğimiz alanı, işaretlediğimiz blokları kıracağım şimdi, yünleri. 4 tane. Ondan sonracığıma arkadaşlar alalım bence şimdiden. Hatta yapalım ya şimdiden. Şimdi neyi alıyoruz biliyor musunuz? Taş tuğla duvar ve çitleri alacağız arkadaşlar. Bir stack çit yetiyor zaten. Şimdi çitleri alıyoruz. Demir bloklarını alıyoruz. Ya bir durun Allah aşkına ya. Şimdi ortaya geliyoruz, tamam mı? Kırdığımız yere. Buraya bunu koyuyoruz. 1, 2, 3, 4 tane bunu koyuyoruz. Altına toprak işte ya da herhangi bir blok. Sonra 1, 2, 3, 4 bunu kır. Bitti. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. blok çit. Her yerden böyle yapıyoruz. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamamdır. Böyle etrafı kaplıyoruz. Şimdi kırdım. Buraları arkadaşlar çitle çevireceğiz. Full her yeri böyle dört taraftan da birleştireceğiz yani. Zaten tam bir stack çit yetiyor muhtemelen. Yetmezse bile fazla çit aldım yanıma. Sıkıntı yok ama gördüğünüz gibi tam bir stack çit yetiyor. Şimdi bir taraftan arkadaşlar yani buradan şöyle geliyoruz. 3 tane çit kırıyoruz gördüğünüz gibi. Diğer taraftan da yani bu 3 tane çit kırdığımız tarafın karşı tarafından da 3 tane çit fazla koyacağız. Geçelim şuraya. Buraya geliyoruz. 3 tane çit fazla koyuyoruz. Şimdi çiti kırdığımız yerden arkadaşlar alan yapacağız. Düz taşlarımızı aldım. Şimdi buraya 2 tane düz taş koyuyoruz arkadaşlar. Üstlerine basamak. Sonra geçiyoruz bu karşı tarafa. Bunları koyup en üstüne çit tuzak kapısı koyup burayı kırıyoruz. Böyle bir alan oluyor. Sonra şuradan bunu kırıp bunun üstüne de tuzak kapısı koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi burayı açıyorum. 3'e 3'lük bir alan gördüğünüz gibi. Sonra aşağı doğru 1, 2, 3 tane daha kırıyorum ve böyle bir alan olacak burada. Şimdi buradan su geliyor tabii ki de. Bizim alanımız biliyorsunuz suyun içindeydi. Bizim buralarda full kum he. Valla. Tamamdır. Kırdık herhalde. Daha su gelmeyecek. Güzel. Böyle bir alan oluyor arkadaşlar. Sonracıma şurayı kırıyoruz ve sandıklarımızı almamışız yanımıza. Gidelim sandıklarımızı alalım. En iyisi şalkırı yanıma almak arkadaşlar. Şimdi bu alana geliyoruz. Sandık alıyoruz. Huniyi alıyoruz ve slab zaten envanterimizde. Sandıklara böyle koyup huniyi böyle bağlayıp slableri de şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Böyle bir alan oluyor. Burası depolama yeri. Şimdi arkadaşlar buraya toprak koyacağız. Ve envanterimize rayla hunili vagonu alacağız. Rayla hunili vagonu envanterime alıyorum. Şöyle şöyle koyuyoruz rayları ve bunu itiyoruz. Slab'in içine giriyor. Sonra bu alanı kırıyoruz ve yukarı çıkacağız şimdi arkadaşlar. Bir de gece olmuş. En iyisi yatmak. Bunlar da doğup duruyor arkadaşlar. Gelip duruyorlar. Şunları keseyim hemen. Reis öl ya. Heh, tamam. Hemen bir yatalım. Şimdi şalkırımız nerede bizim? Şalkırı aşağıda mı bıraktık? Harbiden aşağıda bırakmışız. Neyse aşağı ineceğiz zaten her türlü. Bu ikili alanı dolduracağız arkadaşlar full. Ve buranın ortasını da dolduruyoruz. Sonra envanterimize 3 tane merdiven alalım. Çünkü 3 tane lazım. 1, 2, 3. Sandık deposuna rahatça gir çık yapmak için bu arkadaşlar. Arkadaşlar ben lav kovasını unutmuşum. Lav kovası sonradan eklememiz lazım. Şu anda eklememiz lazım. O yüzden çölde biraz uçacağım hemen. Kovayı alayım envanterime. Hemen uçacağım, bulurum arkadaşlar muhtemelen. Çünkü burası çöl. Aha bakın bulduk bile. Çok güzel. Çok şanslıyız. Çünkü unutmuşum arkadaşlar. Hemencik suya girelim de ölmeyelim. Tamamdır. Reis selamünaleyküm. Yine mi doğdunuz? Doğun doğun. Size zaten otomatik yer yapıyorum şimdi yavaştan. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar ve lav kovasını koyacağız. Lav kovasını da buraya koyacağız. Ama durun şuraya şunları bir öldürelim. Şimdi bu açık olacak. Lav kovasını da şuraya koyacağız arkadaşlar. Buraya düşüp ölecekler. Maalesef biz düştük ama gördüğünüz gibi şey de düştü. Tamamdır, çıktım. O yanarak öldü muhtemelen. Şimdi buraya da arkadaşlar bir tane tuzak kapısı koymamız lazım ki girip çıkamasınlar yani. Kaçamasınlar, direkt ölsünler. Şimdi içeriye doğru girelim. Bakın hatta test etmiş oluyoruz şu anda arkadaşlar. Ok atamayacak seviyeye gelsinler. Hop düştü. Sen de düş, hop düştü. Şimdi şu şalkırı kıralım. Buralara full meşale koyacağız arkadaşlar. Şöyle meşalelendireceğiz ki bu orta alanda doğmasınlar. Sonra golemi canlandırmanın vakti geldi. Golemi canlandırmak için böyle koyuyoruz. Kiralık yardımcı. Canlandı golemimiz. Arkadaşlar farmımız bitti tamamen. Şimdi doğacaklar ve gelecekler. Şimdi buradan da AFK yeri yapacağız arkadaşlar. Fakat bu beni niye oklayıp duruyor dostum? Gitsene ya. Git goleme git.
Okla. Tamamdır. Buradan da AFK alanı yapacağız. 64 artı 60'tan bütün iskeleleri koyuyorum. Tamamdır arkadaşlar. AFK alanını yapmak için geldim. Şimdi şuradan bir adet cam koyacağım. Fakat koyabilir miyim? Koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 7'lik yaptık. 7'nin sonuna da 3'e 3'lük bir AFK platformu yapıyoruz. Ve bitti de gitti arkadaşlar. Şu anda Omnitrix yani kehanet iksiri farmımız mis gibi çalışır. AFK bıraktığımız zaman gördüğünüz gibi hatta. Aa, nasıl öldüm? Aa arkadaşlar nasıl öldüm? Ya yedek kanadım var, sıkıntı yok da. Arkadaşlar gel git oraya kadar. Of, nasıl öldük ya. Neyse en azından farmımız bitti <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben şimdi oraya gideceğim, AFK bırakacağım. Eşyalarımı da alacağım bu arada, sıkıntı yok hiçbirinde. Evet, farmımız bitti. Biraz AFK bırakayım arkadaşlar, bir saat falan. Sonra Iron Tower yapacağız arkadaşlar. Demir kulesi yapacağız şuraya. Biliyorsunuz diyorduk hep. Bir tane de kule yapacağız bu bölüm. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz. Ben hemen geliyorum AFK bırakıp. Arkadaşlar bayağı bir AFK bıraktım. Yani 1,5 saat falan AFK bırakmışımdır. Şu anda farklı bir gündeyim bu arada arkadaşlar. Yani o videoyu ben ne zaman çektim? Bir gün önce falan çektim. Dün çektim. Şu anda işte o gece AFK bırakıp yatmıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz ölmüştük ama sıkıntı yok. Eşyalarımı geri almıştım. Hatta tamir etmişim şimdi az önce. Hop gördüğünüz gibi hepsinin her şeyi tam, her şeyimizi aldık arkadaşlar. Envanteri falan da boşalttım. Şarkılar falan evde. Çünkü bir kere gittim. Şimdi arkadaşlar bu kadar birikmiş. Gün kaçtı o zaman? 414 güne gelmişiz mesela. Gördüğünüz gibi 4 level var, 2 level var, 3 level var, 1 level var, 5 level var. Bakın bir kişi daha geldi. Mesela arkadaşlar şöyle göstereyim size. Yukarı çıkacağım sadece şimdi. Bak bir kere çıkacağım. Çok verimli çalışıyor bu arada farmımız. Bir kere çıktım, tamam mı? Şimdi aşağıya göremiyoruz. Böyle aşağıya görmemiz için çankları birazcık açmam lazım herhalde. Heh, bak şimdi bak. Allah düştüm. En son böyle düştüğümüzde ölmüştük. Durun ya size göstereyim canlı, o yüzden göstermek istiyorum. Bir daha çıktım. Canlı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunlar niye gözükmüyor? Telefondan mesaj geldi. Bakın arkadaşlar ne kadar fazla doğduğunu görüyor musunuz? Şu anda sadece 15 saniye oldu ve yaklaşık 100 yani 50 tane herhalde yağmacı geldi şu an. Bakın bayraklı doğdu mu hiç? Bak bayraklı. Gördünüz mü? Bayrağı yanıyor. Bayraklı yanıyor. Bayağı verimli arkadaşlar. Bakın ne kadar fazla doğuyor. Zombi bile geldi. Zombi senin ne işin var burada reis? Zombi de yanacak arkadaşlar. <laughs> Zombi sen ne yapıyorsun? Bak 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 zombi de geldi. <laughs> Çok güzel verimli farm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl bak bak bak. Zombi düşemedi hala. Abi bayraklı daha gelmiş. Lan zombi sal. Abi bir bayraklı daha geldi arkadaşlar yani. Bir bayraklı daha geldi. Ne oluyor? Bir bayraklı daha geldi. Daha fazla AFK bırakmayalım. Sadece göstermek istedim ben bu farmın nasıl çalıştığını. Ve gördünüz bakın bir bayraklı daha geliyor. O bayraklıyı da biz öldürelim. Gördüğünüz gibi. Reis size kolay gelsin. Yani gördünüz arkadaşlar 5 level çıktı bu arada bu bayraktan. Şimdi bakalım bir aşağı ineceğim. Çok ses var. Gördüğünüz gibi az önce nasıldı hatırlamıyorum da yani bu kadar çıktı. Zombiyle arbeletçi kapışıyor bak bak. Neyse biz gidelim arkadaşlar evimize. Şimdiki hedefimiz biliyorsunuz demir kulesine yani Iron Farm Tower yapacağız arkadaşlar. Bizim şu anki olan demir farmını kıracağım. O farmı kıracağız arkadaşlar ve yeni bir demir farm yapacağız. Fakat bu seferki kuleli olacak. Farklı olacak yani. Ben nereden gelmiştim ya? Neyse arkadaşlar, ben eve dönüyorum. Ondan sonra gelirim tekrardan. Bir tık yolları karıştırdım. Heh tamam, çıktık sonunda buraya. Şimdi arkadaşlar evimize geldik gördüğünüz gibi. Yanıma bu arada bir tane daha ölümsüzlük totemi alacağım. Bunları değiştirmeyi unuttum. 3D'ye geçireceğim bunları arkadaşlar. Biraz kötü duruyorlar şu an. Bir de yanıma bir stack daha website almam lazım. Çünkü yine bitti. Kule malzemelerini arkadaşlar sonra ayarlayacağız. Şimdi bu az önceki farmdan kalan bir şalkır. Buraya getirmiştim. Boşaltmadım. Bir ara boşaltırız. Bu da boş bir şalkır. Bu arada bu bölgeyi böyle yaptım arkadaşlar bir ara. Yani az önce. Gördüğünüz gibi bence güzel oldu. Kötü durmadı. Bu tarafa da bir kocaman bir harita yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapsak mı? 1, 2, 3, 4, 5 yapalım. 1, 5'e 5 olsun. Yani 5, 5, 5'e 2 yani daha doğrusu. Öyle bir alan yapalım harita için. Şimdi şu köprüden yürüyerek geçelim arkadaşlar. Yapmamız gerekenler ama öncelikle bence ne yapalım biliyor musunuz? Bir raymay alalım, blok alalım. O köylüleri, zombileri bir saklayalım. Sakladığımdan kastım taşıyalım arkadaşlar. Şimdi toprak alacağım çünkü çok fazla toprağımız var. Hani toprak olarak kullanabiliriz bloklarımızı. Şuradan da mesela iki tane vagon alalım. Birazcık ray alalım. Yeter bence şu anlık bu kadar. Zaten sonra tekrardan farm yapınca taşıyacağız arkadaşlar biliyorsunuz yukarı doğru. Şimdi bu farmı kıracağız. Her şeyi kıracağız hatta. Buradaki her şeyi kıracağım arkadaşlar. Bu arada gelmişken demirleri taşısak mı ya? Arkadaşlar ben bir demirleri taşıyayım. Şöyle hepsini demir bloğuna çevireceğim. Gördüğünüz gibi. Bu arada çok fazla var ha demirimiz. O yüzden bence ne yapalım biliyor musun? Demirleri taşımaktansa şu anlık öncelikle köylüleri taşıyacağım arkadaşlar. Köylüleri ve zombiyi taşıyacağım buradan. Köylüleri nasıl taşıyacağız biliyor musunuz? Bu arada hala doğmaya devam ediyor biz burada çalışırken. Zombiyi mi taşısak önce ya? Ya da yok ya, ikisini de taşıyacağız arkadaşlar. Bence burayı kırdığım an bu köylüler, şu an çok ses var, çıkacak arkadaşlar, tamam mı? Çıkacaklar. O yüzden ben onlara şimdi yol yapacağım. Böyle buradan yürüsünler, yürüsünler, gelsinler. Hop böyle insinler aşağı doğru. Bunlar nasıl olsa buradan mullayacak zombiden kaçmak için. Bu tarafa doğru bulduğu ilk açıklıktan koşacaklar. Böyle gelsinler. Zombiyi ayrı taşıyacağız zaten. Tamam, böyle buraya gelen, ya buraya bir yere taşısak yeter arkadaşlar. Bize 3 tane köylü yetecek bu arada yeni farm için. Tamamdır. Bence burada durabilirler arkadaşlar. Şöyle bir alan yaptım. Şuradan da in kaldıralım birazcık. Şöyle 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 ve şöyle. Burada durabilirler. Bunların bir de üstünü kapatalım. Tamamdır. Kaçamazlar artık. Şöyle her yer 3'e 3'lük gördüğünüz gibi. Şimdi kırıyorum arkadaşlar. Şunu, şunu da kır, şunu da kır. Yatakları da kır. Kaçın kaçın, hadi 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 kaçın. Kaç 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 kaç. Hadi kaç. <laughs> Kaç balıkçı kaç. Çici. Aa, arkadaşlar oraya kırdık ya, yeni yol açıldı. Bak hemen oraya gidiyordu, gördünüz mü? Hadi Reis sen de git aşağıya. Sen de sen de. Bu arada golem farklı yerde doğdu gördüğünüz gibi. Nerede doğdu? Aşağıda doğmuş. Normal köyleri taşıdık ya. Tamamdır, şimdi zombiyi taşımak için de bir alan yapacağım. Burada 5 tane köylü var. Biraz fazla bizim için. O yüzden yani 3 tanesini falan kullanacağız yeni farmımızda. Tamamdır. Köylüler şu anda full art full burada güvende gördüğünüz gibi. Zombiyi de şimdi nasıl taşıyacağız biliyor musunuz? Şu anda farm çalışmayacak ama sıkıntı yok zaten biliyorsunuz arkadaşlar, demirimiz çok. Ben bu farmı bir kırayım. Geliyorum arkadaşlar. Hatta durun, önce zombiyi taşıyalım sonra kırarız. Şimdi zombi için de buradan move'lasak, yani yürütsek şöyle karşıya kadar. Golem nerede burada? Ha tamam. Golem çünkü öldürür. Zombiyi bence havada bekletelim arkadaşlar ki uğraşmayalım. Biraz uzakta dursun. Tam burası.
Bence zombi için iyi bir yer. Build'i nereye yapacağım bilmiyorum bu arada ya. Nereye yapacağız build'i? Kule yapacağız. Buraya yapmayı düşünüyordum gerçi değil mi ben? Şuraya yaparız ya, bir şey olmaz. Ya da şuraya falan. Yani bir şey olmaz herhalde arkadaşlar. Ayarlarız. Şimdi bunun üstünü kapatıyoruz çünkü sabah şu anda. Bu farmı yaparken öyle ben bir zombi öldürtmüştüm yanlışlıkla. Tamamdır, böyle bir alan yapalım. Gördüğünüz gibi. Buranın da etrafını şöyle çevirelim arkadaşlar. Buraya gelsin. Burada dursun. Buradan geçtikten sonrası safe. Şimdi kıracağım zombiyi de. Gel reis. Aa, nasıl yanıyorsun sen? Gel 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 gel. Allah'tan su kovam var yanımda. Şimdi arkadaşlar hop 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 koyduk, tamam bitti. Sen de artık buradasın. Şimdi arkadaşlar bunları hapsettik birlikte. O yüzden ben şu yapıyı bir yok edip geliyorum arkadaşlar. Kırıp geliyorum. Her şeyi taşıdım. Envanterimi boşalttım. Buradaki her şeyi kırdık ama yukarıda bir tane demir kalmış. Basamakların hepsini kırdım falan. Kulenin yerini ayarladım arkadaşlar. Şuraya yapacağız kulemizi. Artık buraya değil yani. Böyle bir yerde olacak. Buraya nasıl ulaşım yapacağız bilmiyorum. Yani kanatla uçabiliyoruz tabii ki de arkadaşlar. Görsel olarak nasıl ulaşım yaparız bilmiyorum. Şimdi bir tane köprümüz var. Buraya da köprü yapmak saçma olur. Yani çünkü kötü durur herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlarda fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Hani ne yapalım işte yerin altından tren istasyonu. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü yakında tren istasyonu da yapacağız. İlla ki. Ayarlarız illa ya. Şu anda bu bölüm biz demir kulemizi, demir tower'ımızı yapalım. Bu arada bize baskıncılar baskına geldi. Nereye gitti onlar ya? Baskıncı. Arkadaşlar baskına geldiler, kaybolmuşlar. Ana bir şey diyeceğim. Bunlar bu köylerimi öldürmüş olabilir mi? Ha, öldürmemişler. Denizde yüzüyorlardı arkadaşlar. Belki golem öldürmüştür. Bu golem de oha, 2 tane golem var. 3 tane golem var etrafta. Ne oluyor lan? Bir farmı şey yaptık diye 3 golem olmuş. Neyse. Şimdi şuraları da kıralım. Ve artık arkadaşlar ben yavaştan build'e geçeceğim. Bu arada burada şeker kamışı kulemiz de gözüküyor. Kule demeyeyim de binamız. Tamamdır. Alan burası arkadaşlar. Kule yapımına geçeceğim ben şimdi. Uzaktan çekimle size izletirim. Kuleyi yapalım. Sonra da birlikte eşya belki köyleri, zombileri taşırız. Ya da ama arkadaşlar diyorum ki ben önce farmı yapayım. Yani kuleyi yapayım hafif yarısını. Biraz çıkayım işte 4, 5, 6 blok ya da 8 blok falan. Hani yukarıda olsun ki aşağıda golemlerde olmasın. Köyleri yerleştireyim. Zombiyi yerleştireyim. Sonra üstüne demir golemin doğacağı alanı yapalım. Sonra kuleyi tamamlarız. Öyle bir planladım arkadaşlar. Neyse ben şimdi bu ilde geçiyorum. Allah dönemedik. Bu ilde geçiyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Geliyorum birazdan.
Arkadaşlar kulemiz, demir kulemiz sonunda bitti. Hatta şuraya da bir şeyler yaparız muhtemelen çünkü şu an bir geldim kötü durdu gözüme. Neyse, demir farmımız artık çalışıyor durumda. Birazcık uğraştım arkadaşlar maalesef. Başta çalışmadı çünkü ilk yaptığımda. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir demir kulesi oldu. 54 tane demir birikmiş bile. Böyle ikinci katı da var. Burada depolama sistemlerini yapıyoruz. Kuleyi de uzaktan göstereceğim şimdi arkadaşlar. Video dışında ben bu malzemelerin hepsini boşaltmam lazım. Gördüğünüz gibi doldurmam lazım. Yani sandık odamıza götürmemiz lazım. Şimdi size kulemizin uzaktan çekimini göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bence güzel oldu. Mangrove kullandım arkadaşlar. Kalan mangrove'ları kullandım. Hatta daha kaldım bakayım. Birazcık daha kalmış mı? Aa, götürmüş de olabilirim arkadaşlar ya. Sanki azıcık basamak falan kalmıştı. Kulemiz böyle bir şey oldu arkadaşlar. Etrafından göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Yani gerçekten bence güzel oldu ya. Şuraya çıksak mesela nasıl duracak onu görmek istiyorum. Abi çok güzel duruyor bence ya. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. 29. bölümde bir adet demir kulemizi sonunda tamamladık. Hatta bir dakika, şunu birazcık yükseltsek arkadaşlar. Görür müyüz oradan demir de olsa Iron Golem. Kasıyor şu an biraz biliyorum. Yüklensin her yer. Iron Golem de olsa görsek güzel olurdu arkadaşlar. Fakat sanırım doğmayacak. Biraz yaklaşsak, biraz beklesek doğacak tabii ki de. Oo, 42 42 chunk yapınca da arkadaşlar şu anda kastığını biliyorum. Düşünüyorum yani, kastığını biliyorum. Neyse, farmımız çalışıyor arkadaşlar, gösterdik. Onu 12'ye geri alalım. Şunu da 12'ye geri alalım. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Allah, birazcık drop yedik galiba videonun sonunda. Neyse. Şöyle bu tarafta videomuzu bitirelim. Belki bir tane daha golem doğur diye bekledim ama golem doğmayacak herhalde. Evet, doğmadı arkadaşlar. Biraz daha bekledim. Maalesef doğmadı ya. Hatta bir 30 saniye daha bekleyeceğim ya video için. Arkadaşlar golem doğmuyor yaklaşık 30 saniyedir. Var mı bozuk yoksa ben mi anlamadım? Etrafta doğmuş mu golem? Böyle bir bakayım. Yok, etrafta hiçbir golem yok. Lan yine bozuldu mu bu? <laughs> Arkadaşlar ben bunu en iyisi biraz test edeyim video dışında. Çünkü şu an çalışmıyor verimli. Daha çok verimli yapmak için uğraşacağım bunu video dışında. Hani planlayacağım bakayım neye değiştirebilirim ama şu anda verimli olarak çalışması lazımdı mantıken. Olmadı 5 köylü yaparız falan. Bakarız. Ama çalıştığına eminim arkadaşlar farmın. Geceleri akşamları daha çok çalışıyor hatta. Yani bir stack toplamış bile farm. Çalışmasa toplamazdı. 5 dakikada bir golem doğması lazım mantıken ama gerçi aynen 5 dakikada bir mantık olsa şu an doğmaması normal. Birazdan doğacak muhtemelen. Evet, videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Ben videoyu bitireyim. Golem bekledim ama gelmedi maalesef. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Daha fazla Minecraft Survival videosu istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Ya da beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Yorumlarda beğenmediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.